Ekrem İmamoğlu yürüyen merdivenin önüne kedi koymuş, kendi genel başkanıyla dalga geçiyor. Şimdi attım tweet. Şimdi popstar seçmiyoruz diyor Kemal Kılıçdaroğlu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na, kendi başkanına çakıyor. CHP'li, o da ikisi de CHP'li. O da cevap veriyor Twitter'dan. Lan sizin böyle bir şey, Allah'ım, hayal edebiliyor musunuz siz? AK Partili bir belediye başkanı sosyal medyadan Recep Tayyip Erdoğan'a çakacak. Yani böyle bir disiplinsizliği siz kurabiliyor musunuz? AK Parti'nin genel başkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sormadan Amerikan başkanıyla randevu aldı. Aldığı gibi kapının önüne konuldu. İşte o yüzden memleket 2002'den beri Recep Tayyip Erdoğan tarafından yönetiliyor. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan'a bu kadar saldırı. Hiçbir partide böyle bir disiplin olamaz. AK Parti'yi seversin, sevmezsin. Sevmeyen kimlerle konuştum hepsi aynı şeyi söylüyor. AK Parti'yi bu kadar eleştirmemin sebebi aslında AK Parti'nin güçlü olması diyeni duydu bu kulaklar. Dedim bu nasıl bir oksimoron ya? Bu nasıl bir dilemma? Bu nasıl bir ikilem? Yani AK Parti'yi eleştirmek bu kadar rahat, Tayyip Erdoğan bu kadar sağlam olması ne? AK Parti'nin sağlam olması. Yani şey gibi yani, anladın mı? Yani bir tane mahallede çocuk düşün. Orada bir tane çok iri yarı bir delikanlı var. Gidiyor onun ayağına ayağına vuruyor. Anladın mı? Yani dönüp ona vurmayacağını biliyor yani. Ona muhatap olmayacağını biliyor. Onun güçlü olduğunu biliyor. E tabi bu.